1. Tilki çok utanmış gibiydi. "Ben tavuk sevmem," dedi. "Hemen vejetaryen oldum ben. Artık en sevdiğim yiyecek yaban mersini. Temizlemeliyim adımı," dedi tilki. "Yoksa kötü günler göreceğim belki. Bekleyeyim, bekleyeyim gece olacak olana dek, gizlice izleyeyim onu. Anlarım olup bittiğini." O gece tilki usulca süzüldü kümese. Kokladı yerleri dikkatlice. Yaktı el fenerini, ışığını tuttu her yere. Başta her şey sessizdi. Sonra bir de baktı ki tavuklar karşısında belirmişti. "Demek olay buydu," dedi. "Planınız bu gece kaçmak idi." Tavuklar kazdı ve küredi. Trambolinler inşa etti. Kullanıyorlardı bildikleri her hileyi. Gıt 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 gıdakladılar, kanat çırptılar. Gıt gıt gıdak diye bağırdılar. Ve tilkinin başının üstünden uçup uzaktardılar.